Ve e, yeryüzünden satın alınmış olan bu kişilerden başka kimse o ezgiyi öğrenemedi. Kendilerini kadınlarla lekelememiş olanlar bu bunlardır. Pak kişilerdir. Kuzu nereye giderse ardı sıra giderler. Tanrı'ya ve kuzuya ait olacakların ilk bölümü olmak üzere insanlar arasından satın alınmışlardır. Ağızlarından hiç yalan çıkmamıştır, kusursuzdurlar. Amin. Evet, bu konuyla alakalı olan ayetleri ben söyleyeceğim. Ondan sonra da bunu e, böyle e, kelime kelime işleyeceğiz. Kelime kelime konuşacağım. Kelime kelime bunları okurken aynı zamanda o kelimeyi anlatan ayetleri de size söyleyerek anlatacağım. Evet, şimdi öncelikle ben ayetleri söyleyeyim. Ee, bu ayetleri ben buradan söylerken yazamayan arkadaşlara söylüyorum. Bazı arkadaşlar ben yazamadım diyor falan. Ben de tabi buradan hiç kimsenin yazmasını bekleyemem. Ama biz bunları video olarak yayınlıyoruz beşer dakika. O beşer dakikalık videolarda siz bu e, yazamadığınız ayetleri tekrarını seyredip görebilirsiniz. Tam olarak e, vaaz e, tam saati de var yayınlanmış olan ama aynı zamanda şey de var. Yani e, beşer dakika olarak bölmüşüz. Hani seyretmesi kolay olsun diye bazı insanlara. Çünkü diyorlar ki abi bakın iki saatlik vaazı nasıl seyredeyim diye düşünüyorum. O yüzden beşer dakikalık olunca hem paylaşıyorlar, paylaşmaları da kolay oluyor. Evet, o zaman ayetleri söylüyorum. Vahiy, yine Vahiy kitabından yedinci bölüm dörtten sekize kadar olan kısım. Yani yedinci Vahiy kitabının yedinci bölümü dördüncü ayetten başlayıp sekizinci ayette dahil olmak kaydıyla e, olan kısım. Evet. Hezekiel kitabı dokuzuncu bölüm birinci ayetten on birinci ayete kadar olan kısım. Evet. Yine Vahiy bölümü dokuzuncu Vahiy kitabı dokuzuncu bölüm dördüncü ayet. Evet. Yine Vahiy kitabından yirmi ikinci bölüm dördüncü ayet. Efesliler birinci bölüm on üçüncü ayet. Yine Efesliler dördüncü bölüm otuzuncu ayet. Ve Hezekiel kitabından yine birinci bölüm onuncu ayet. Ve birinci Korintliler altıncı bölüm yirminci ayet. birinci Krallar on birinci bölüm birinci ayet ve e, Ezra kitabından onuncu bölüm onuncu ayet ve e, Nehemya kitabından on üçüncü bölüm yirmi yedinci ayet Ve Yuhanna kitabından onuncu bölüm on altıncı ayet. Ve yine Yuhanna kitabından onuncu bölüm yirmi yedinci ayet. Ve Romalılar kitabından dokuzuncu bölüm altıncı ayet. Ve yine Romalılar kitabından birinci bölüm on altıncı ayet. Ve aynı zamanda hmm, Yasanın Tekrarı kitabından otuz birinci bölüm yirmi birinci ayet. Yasanın Tekrarı, Kanunun Tekrarı da olarak geçiyor Azerbaycan dilinde. Ve yine Kanunun Tekrarı kitabından otuz ikinci bölüm birden kırk üçe kadar. Zaten bu birden kırk üçe kadar olanı son okuyacağız. En son okuyacağız ve orası bizim için bitiş noktası olacak. Yani evet, görüyor musunuz? Bakın beş tane ayet var, okudum burada size on dördüncü bölümde. Ama o beş tane ayeti ne kadar çok ayet anlatıyor. Neden? Dedik ya işte e, kutsal kitapta eğer e, kitabı bilmiyorsanız, yani tam olarak bilmiyorsanız o zaman vahiy kitabını da e, şey yapamazsınız, anlatamazsınız. Çünkü neden? Dedim ya, vahiy kitabı artık en son. Yani teoloji bilgisine sahip olmak lazım, gerekiyor. Yoksa e, öyle işte e, Romalılardan, Korintlilerden veya işte ne bileyim Efeslilerden öğrendiğiniz şeylerle vahiy kitabını anlatamazsınız. O yüzden de yaratılıştan başlayan ve e, vahide biten yere kadar olan, yani otuz bir bin yüz otuz bir ayeti e, tamamıyla ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Dediğim gibi teoloji kitabını, teoloji olarak